Merhaba, أنا Alya. الآن تقديم Mısır. Merhaba, ben Alya. Şu anda Mısır'ı takdim edeceğim. Mısır topraklarının büyük kısmı Afrika kıtasındadır. Bir kısmı da Asya kıtasında yer alır. Mısır'ın altı komşusu vardır. Kuzeyinde Akdeniz, kuzeydoğusunda Filistin'in Gazze Şeridi ve İsrail, doğusunda Kızıldeniz, güneyinde Sudan ve batısında Libya ile komşudur. Mısır bayrağı. bin dokuz yüz seksen dörtte kabul edilen Mısır bayrağı kırmızı, beyaz ve siyah renkli üç yatay şeritten ve ortada yer alan bir altın kartal simgesinden oluşur. Siyah, ülkenin karanlık günlerini, kırmızı o kötü günlerden çıkmak için verilen mücadeleyi ve beyaz da ülkenin parlak geleceğini simgeler. Yüz ölçümü, yüz ölçümü bir milyon bin beş yüz kilometre karedir. Mısır'ın başkenti Kahire'dir.
bir milyon beş yüz bin kilometre karedir. O bin yanlış yerde yazılmış, önemli değil.
Mısır'ın yirmi dokuz tane ili vardır. Bu yirmi dokuz il İskenderiye, Asuan, Asyut, Buheyre, Beni Suef, Kahire, De-, Dekahliye, Dimyat, Fayyum, Garbiye, Gize, Hilvan, İsmailiye, Kafr el Şeyh, El Uksur, Matruh, Miniye, Min-, Minufiye bunlardan bazılarıdır.
Evet.
Mısır'da yüz on bir milyon insan vardır. Mısır nüfusu en kalabalık Arap ülkesidir ve Afrika'nın en büyük ülkelerinden biridir. Nüfusunun yüzde doksan beşi Nil Nehri'nin çevresindeki yirmi kilometrelik şeritte yaşar. Ülkenin geri kalanı çöldür.
Evet. Türkiye'den daha büyük nüfusa, daha fazla nüfusa sahip.
Mısır'ın dili Arapçadır. Para birimi Mısır lirasıdır.
Lira kullanıyorlar bizim gibi. Ne güzel.
Resmi dilinde İslam, yönetimi cumhuriyettir. İklim ve bitki örtüsü. Mısır'da sıcak ve kurak çöl iklimi hakimdir. Mısır'ın yüzde doksan beşi çöldür. Yalnızca yüzde biri ormandır. Yılda ortalama metrekare iki nokta beş santimetre yağış düşer.
Çöl olduğu için yağış az düş, ya- yağış az düşüyor çocuklar. O yüzden sadece Nil Nehri'nin kenarındakiler bir yeşil alan değil mi?
Hı? Mısır dünyada en uzun tarihi geçmişe sahip olan ülkelerden biridir. Gökbilimden fiziğe, matematikten geometriye ve daha çok birçok bilimsel alanın başlangıcı Mısır topraklarında olmuştur. Geçmişten günümüze onlarca farklı devlet ve kavim Mısır'da yaşamış ya da Mısır'ı yönetmiştir.
Ekonomisi. Mısır, kişi başına milli gelir bakımından Afrika'nın en zengin ülkesidir. Fakat dünya ülkeleri arasında ortalarda yer alır. Nil Vadisi ve deltası tarıma elverişli olan bölgedir. Daha çok pamuk, fasulye, mısır, buğday, şeker kamışı, aktarı, pirinç, soğan, patates, sebze ve meyve yetiştirilir. Mısır, maden bakımından zengindir. Petrol, çinko, demir, kurşun, fosfat, krom, altın en önemli madenleridir. Mısır'ın gelir kaynaklarından biri de Süveyş Kanalı ve Sina Yarımadası'ndaki mevcut petrol kuyuları.
Süveyş Kanalı çocuklar insan tarafından yapılmış açılan bir kanaldır. İstanbul Boğazı gibi doğal unsurlarla ortaya çıkmamış. Kızıldeniz'le Akdeniz'i birbirine bağlayan, gemilerin geçmesini sağlayan bir yapıya sahip Süveyş Kanalı. Yani bir uzun yıllar sürmüş yapımı ve o kanalda sular akıtılarak bir e, su yolu yapılmış ve böylece gemilerin Süveyş Kanalı'ndan geçerek daha kısa sürede işte Hint Okyanusu'ndan gelen gemilerin Akdeniz'e, Avrupa'ya daha hızlı gidebilmesini, daha az e, yakıt kullanarak, daha az zaman harcayarak geçmesini sağlayan önemli kanallardan birisidir. Dünyada bir çocuklar bu anlamda Panama Kanalı bir de Süveyş Kanalı insan tarafından yapılmış, doğal unsur olmayan, e, insan tarafından yapılmış kanallardır, deniz yollarıdır, kan-, deniz kanalıdır. Tamam.
Turistik yerleri. Mısır'ın turistik yerleri olarak ise Mısır piramitleri,
Alyacığım bir tık geriye çıkarak arkadaşların da yan taraftan daha rahat görsünler. Heh, sen okurken.
Kahire Mısır Müzesi gibi yerler sayılabilir. Yemekleri ve tatlıları. Mısır çok yabancısı olduğumuz bir mutfak değildir. Geleneksel yemekler Anadolu mutfağıyla benzerlikler gösterir. Köfte, kebap, künefe, helva türlü gibi orta, ortak yemeklerimiz var. Bunlar haricinde ise falafel, koşeri, melukya gibi yemekler var. Tatlı olarak ise baklava, basbusa ve künefe bulunur. Tatlılardaki yaygın malzemeler arasında hurma, bal ve badem bulunur.
Falafel, nohuttan yapılan bir çocuklar bir şey, e, yiyecek, tuzlu bir yiyecek. Koşeri nohutlu pilav, nohutlu etli pilav gibi bir şey belli. Melikye makarnadan yapılıyor ama baharatlar var yanılmıyorsam, değil mi?
Hı?
Evet, basbusa da bakın revaniye benzer bir tatlı. Revani gibi duruyor. Büyük bir ihtimalle irmikli bir tatlı.
Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler. Ee, Mısır'ın Mısır'ı dünyada en önemli temsil eden şeylerden birisi. O piramidi açabilir misin tekrardan? E, o alttaki geri şeyine tuşuna basarak gördüysen geri tuşundan. Heh.
Evet, burası. Çocuklar, bu Mısır piramitleri dünyanın en eski e, yapılarından bazıları, Sphinx dediğimiz oyulmuş işte yapılar. Bu piramitler aslında o dönemde bulunan kralların, onlara firavun deniliyor. Hem kendini tanrı olarak hem de o ülkenin kralı olarak ilan etmiş firavunların mezarları aslında. Firavunlar için yapılmış mezarlar. Ama hala gizemini koruyor. Zaman zaman bu piramitlerle ilgili efsaneler var, filmler yapılıyor, ediliyor ve dünyada en çok turist çeken yerlerden birisi ve Mısır'ın en önemli gelir kaynaklarından birisi, turistik olarak gelir kaynaklarından birisi. Umarım bir gün görme şansınız olur. Yani tarih olarak da dünyanın ve uzaydan görülebilen bir yapıya sahip. Üç tane farklı, büyüklü küçüklü üç tane e, çocuklar e, piramit var ve her bir içerisindeki o blokların, şu sol taraftaki üçgen biliyorsunuz piramit. Oradaki her, her bir blok bakın bir deve büyüklüğünde, çok ağır olduğu söyleniliyor ve bu piramitlerin nasıl yapılacağıyla ilgili farklı teoriler var, yapıldığıyla ilgili e, farklı teoriler var. Hala gizemini koruyan bir yapıya sahip buradaki Mısır piramitleri. O yüzden de önemli bir yere sahip dünyada. Teşekkür ederim Alya'cığım. Ne sunacaksın arkadaşlarına yiyecek olarak?
E, falafel.
Falafel. Tamam. Ellerine sağlık. Teşekkürler. Peki açtığın haritayı ile ilgili anlatmak, söylemek istediğim şey var mı?
Yok öğretmenim, sadece e, burada anlatıyorum ama şey burada da işte göstermek amaçlı nerede işte.
Hı hı. Hangi orada hangi bölümde neler var, neler yapılıyor diye. Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Ee,